Merhaba.
Hoş geldiniz.
Mersi. Konuşmamız lazım Ayşem.
Bence uzun uzun konuşmamıza hiç gerek yok. Yani bana ailemin kim olduğunu söyleyin yeter. Kısacık bir bilgi, böyle ad soyad sadece.
Bu o kadar basit değil.
Perihan Hanım, benimle kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorsunuz. Siz ya bana gerçek ailemi söylemeyerek bana böyle eziyet etmekten tuhaf bir haz alıyorsunuz ya da bir işler çeviriyorsunuz, beni de o çarka dahil etmeye çalışıyorsunuz ama hiç boşuna heveslenmeyin. Ben iki yolu da tercih etmiyorum. Ben kendi gerçek ailemi bulurum. Teşekkür ederim.
Bulamazsın.
Bulurum. Siz beni tanımıyorsunuz. Nasıl biri olduğumu bilmiyorsunuz. Gerekirse yıllarca ararım, peşinde koşarım ama sonunda bulurum. Benim bunu yapacak kadar sabrım ve inadım var.
Aynı ona benziyorsun biliyor musun? Yalnız aranızda çok büyük bir fark var. O bütün parlak özelliklerini kötü şeyler için kullandı. Sen onun aydınlık yanısın. Yüzünün güzelliğinden belli.
Kimden bahsediyorsunuz?
Annenden. Bak canım. Seni çok üzdüğümün, biraz da hırpaladığımın farkındayım. Ama bana izin verirsen sana annenle ilgili her şeyi anlatacağım.
Pardon. Perihan Hanım.
Ha, tamam tamam, e, işine bakabilirsin. E, Ufuk Bey'in odası müsait mi?
Evet efendim.
Teşekkür ederim. Hadi biz oraya geçelim. Ayşem, maalesef senin annen korkunç biri. Elinin değdiği ne varsa solduran, ayak bastığı her yeri yakıp yıkan biri.
Ne yaptı ki bu kadar?
Ne yapmadı desek daha doğru olur. İçinde sevgi, şefkat, merhamet duygusu yok. Tek bir duygunun esiri olmuş, o yolda nasıl derler, ruhunu şeytana satmış biri.
Hangi duygunun?
İntikam.
Neyin intikamı? Bilmece gibi konuşmayın Perihan Hanım. Lütfen bana gerçeği böyle dümdüz anlatın.
Senin annen benim kızımın ölümüne sebep oldu.
Peki siz beni niye buldunuz? Bunların hiçbirinin sorumlusu ben değilken niye benim hayatımı alt üst ettiniz?
Siz beni anneme karşı kullanmak için mi buldunuz?
Hayır, hayır. Ama annenin bu yaptıklarının hesabını vermesi lazım. Yaptıklarının çok kötü şeyler olduğunu anlaması lazım.
Peki o kötü bir insandı, siz iyi biri misiniz? Kendi hayatınız için benim hayatımı alt üst ettiniz, yakıp kül ettiniz. Doğru bildiğim her şeyi bir gecede yalana çevirdiniz.
Bunu ben yapmadım. Sen zaten bir yalanın içinde yaşıyordun. Ve o yalana seni atan da annendi. Gerçekler sonsuza kadar gizli kalmaz Ayşem. Er geç bir gün ortaya çıkacaktı, öğrenecektin.
Perihan Hanım gerçekten yeter lütfen. Bana annem kim onu söyleyin artık hadi.
Söylemeden önce seninle bir anlaşma yapmamız lazım. Annenden alacağım en büyük intikam, onun gerçek yüzünü sana göstermek olacak. Ama vaktinden önce, yani onu gerçekten tanımadan öğrenirsen sana yalan söyleyecek ve sen de o yalana inanacaksın. Seni bırakıp gitmiş olsa bile.
İnanmam, inanmayacağım. O kadar kolay değil bu söylediğiniz şey zaten.
Bir çocuğun en zayıf yeri annesidir. Ona ne kadar kızgın olsan da fark etmez. Birinin kalbinde annesine karşı zafer kazanmak çok zordur. Ama imkansız değil. Şimdi dürüst ol. Seni annenle yüzleştirdiğimde onun anlatacaklarına inanacak kadar duygusal biri misin?
Evet, duygusal biriyim ama adalete gözümü kapayacak kadar da duygularımın esiri olmam ben. Gerçekten eminim.
Peki o zaman sana her şeyi değerlendirmen için bir fırsat vereceğim. Annen senin kim olduğunu bilmeden karşına çıkacak. Onu göreceksin ve bütün tarafsızlığıyla tanıyacaksın.
Tamam, kabul. Dediğiniz gibi olsun. Tamam.
Asıl anlaşma şartına gelelim. Kızımın ölümündeki sır perdesi ortadan kalkana kadar gerçekleri saklayacağına ve susacağına söz verebilir misin?
Söz veriyorum konuşmayacağım. Gerçekten asla konuşmam.
Bunlar büyük çaplı sözler, öyle bir çırpıda verilmez Ayşem. Sana zarar gelmemesi için elimden geleni yapacağım. Ama bu kolay bir yol değil. Benimle beraber yürürken de zarar görebilirsin. İyice düşün. Biz bu hikayedeki masum taraflarız kızım. Benim amacım seni üzmek, senin canını yakmak değil. Zaten ne kadar sarsıldığının farkındayım. Ama sen de beni anlamaya çalış. Ben de bu hayattaki en önemli varlığını, evladını kaybetmiş bir anneyim. Şimdi sözünde duramayıp annenin yaktığı ateşi harlayacaksan bir daha görüşmeyelim. Ama kendine güvenip söylediklerimi yapacaksan ben de sana bütün gerçekleri göstereceğim.
İyice düşün. Düşün, sonra bana haber ver.